Efendim herkese mutlu günler. Aker Kadınlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün renklerin marifetinden bahsedeceğiz. Renkler ve zevkler tartışılmaz denir ama uzmanlar bakın çarpıcı açıklamalarda bulunuyor. Bugün ilk konuğumuz renk uzmanı, Türkiye'nin ünlü bir ismi sevgili Aydan Öztürk Atalay bizimle birlikte. Aydan Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, iyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İlk önce beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Aker Kulübü'ne ilk önce şunu söylemek istiyorum. Renklerin hayatınızdaki sesini açın. Hayatınıza renklere yer verin. Renk titreşim ve frekans olayıdır. Renk bir mutluluktur, mutluluk belirleyicisidir. Hayatınızda ne kadar çok renkli kullanırsanız o kadar daha mutlu olabilirsiniz. Renkli kullanmak demek, renkli, e, karışık giymek demek değil. Renk, ahenk, uyum içinde olmak önemlidir. Bunu nasıl becerebilirsiniz? Siz e, dışarıdan cesur, atak, kendinden emin görünmek istiyorsanız kırmızıyı, e, onun pozitif etkisini arttırmak için turkuazı kullanmak zorundasınız.
Eşleştirerek kullanmamız gerekiyor değil mi? Yalnız başına çok iddialı oluyor zannedersem renkler.
Değil, bütün olarak değil ama e, tamamlayıcıları kullanmak doğrudur. Mesela e, kırmızı giyindiğiniz zaman ince bir kolyeyle onu seyretmek, e, baştan aşağı değil. Çünkü elektromanyetik alanlarda sapma olur.
Mesela beyaz bir fular, açık tonlarda bir fular olabilir mi kırmızıya?
Tabii ki, tabii ki olabilir. Önemli olan siz kendinizi nasıl iyi hissettiğiniz. Zaten renk bir belirleyicidir, şifredir, pin kodudur. Siz hangi renge yönelirseniz vücudunuzda bir şifre verir. Hangi renkten fonksiyon olarak uzaklaşırsanız sizin için bir şifredir. Örneğin e, fonksiyon olarak kırmızıda sapma varsa kansızlık problemi görebilirsiniz. Fonksiyon olarak turuncuda sapma varsa e, alerjik bir bünyeye sahip olabilirsiniz. Fonksiyon olarak e, sarı, e, turun, sarıda sapma varsa e, unutkanlık yaşayabilirsiniz. Fonksiyon olarak
Sapma var derken giymek istemediğimiz renk olarak mı nitelendiriyoruz?
uzaklaştığımız renk bizim e, vücudumuzdaki hücrelerdeki fonksiyonel sapmaları ifade eder.
Mesela ben sarıyı hiç kullanmak istemem. Saçlarım sarı olmasına rağmen sarı renkten böyle itinayla kaçarım. Tercih etmem pek.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Aslında sarı dalga boyu olarak ortada bir renktir. Şimdi e, aslında renkleri şöyle ifade etmemiz gerekiyor. Newton bir beyaz ışıktan, e, e, güneş ışığından elmas bir prizmadan geçirerek yedi renk elde etmiştir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, eflatun ve çivit mavidir. Eflatun.
Bu renk yedi renk vücudumuzda yedi hormon beziyle örtüşür. Bu ne demektir? Beynen siz gözlerinizle gördüğünüz renkler beyninizde hormon bezlerinizi çalıştırır. Yani aslında kimyasal bir harekettir. Siz kırmızıyı gördüğünüz zaman heyecanlanırsınız. Adrenalin ve noradrenalin salgılarsınız. Turuncuyu gördüğünüz zaman keyif alırsınız. Sindirim sisteminiz çalışır. Siz sarıyı gördüğünüz zaman mutlu olursunuz. Sinirleriniz yatışır. Siz e, yeşili gördüğünüz zaman denge huzur sağlarsınız. Ve e, kalp ve kare, karaciğeriniz desteklenir. Akciğeriniz desteklenir. Sağlıkları e, yenilenir.
Mesela üzerimdeki renk, sizin üzerinizdeki renk nasıl yorumlanır?
Bugün ikimiz de pembeyi tercih etmişiz. E, izleyicilere e, fiziksel aktivitelerini azaltmak, duygularını açığa çıkartmak için. Aslında pembe anne sevgisinin gerçek rengidir.
Sevgili hanımlar, bizlere estetik, cici, şık gösteren renkleri konuşmaya devam ediyoruz. Yedi temel renkten bahsediyoruz. İlk önce kırmızı diyelim. Bakalım Aydan Hanım kırmızı için ne diyecek?
Kırmızı dalga boyu yüksek, titreşimi en düşük olan renktir. Aşk rengi de frekans yükseltir. Siz kırmızıyı gördüğünüz zaman ısınırsınız. Ve e, bütün duyularınız harekete geçer, enerjinizi yükseltir. E, yorgunluk mu yaşıyorsunuz? Muhakkak kırmızı bir şey giyin. Turuncu e, keyif rengidir. Hayattan keyif almanızı destekler. E, hatta kas ve kramp ağrılarına çok iyi gelir. Evlilikleri kurtaran tek renk turuncudur. Kırmızı
Çok iddialı bir açıklama yaptı şu anda Aydan Hanım. Bir daha alalım.
Duy- turuncu evlilikleri kurtaran renktir. Çünkü duyulara yeniden yön verir. Anne sütü verenler de turuncu fitokimyasallarla beslensinler, turuncu giysilerle giyinsinler.
Peki evimizi e, turuncularla renklendirebilir miyiz? Yatak odamızı, mutfağımızı.
Kesinlikle. Objeler kullanabiliriz. Hatta kabızlığın ilacı turuncu renktir. Tuvaletlerine turuncu renk objeler koysunlar.
Peki e, evlilikle karı koca ilişkisinde turuncu renk hani tedavi edici özelliği var dediğimizde nasıl beyinsel beyinde bir kimya uyguluyor acaba?
E, çünkü e, keyif veren bir renktir. Keyif veren bir renk de insanları bütün hormonlarını tetikler. Bu da e, hormonlarda mutluluk hormonlarını arttırır. Mutluluk hormonları artınca insanlar mutlu oldukları için de aşık olurlar. Gözlerinden kaçırmazlar.
Hmm, o zaman evde tekrar aşık olacağız. <laughs> Peki kırmızı dedik, turuncu dedik, şimdi sırada.
Hormonları yeniler, evet. Sarı, sarı mutluluğun rengidir. Ee, Manchester Üniversitesi yapılan bir araştırmada deneklere sarı renk kartelası gösteriliyor. Mutlu olan, gülmeyi başaran insanlar sarı ve tonlarını tercih ediyor. E, depresyonda olan, gülmeyi başaramayan, mutsuz olanlar da gri ve tonlarını tercih ediyor. Bir şifre diyorlar ki sarı ve tonlarında mutluluk saklı. Siz de mutlu olmak için sarı ve tonlarını kullanın.
O zaman e, güneş için diyorlar ya.
Güneş mutluluğun rengi. Ee, bir de şu ipucu, sarı renklerin ipucu şudur. Güneş rengi Sarıdır ve dalga boyu olarak tayfta ortada bulunur. Ortada bulunduğu için bütün renk skalasında renkler en iyi giden renk sarıdır. Sarı rengin şifresi de budur. Sarı saçlar her renkte çok iyi gider.
Peki sıradaki rengimiz efendim?
Evet, yeşile gelelim. Yeşil denge huzur rengidir, sakinleştirir. E, kalp dostudur. Ve kalp içinde bu arada yeşil fitokimyasallarla beslenmeliyiz. Ispanak, brokoli, bezelye gibi. Ee, burada beslenmede de renkler var. Konumuz çok uzun. İnşallah başka bir konuda konuşuruz bunları da.
Evet.
Ee, maviye gelince mavi tansiyonu düşüren renktir. Tansiyonu yüksek olan hastalar maviye baksınlar. Sakinleştirir, barışçıl renktir. İnsanlar ancak barış duygularını maviyle ifade edebilirler ve çok detaylı araştırma yaparlar.
Peki çok e, tartışan çiftler e, mavi giyindiğinde birbirlerine nasıl bir beyinde kimya oluşuyor?
Turkuazlar, turkuazlar daha doğrudur. Çünkü e, bazı insanlar fonksiyon yeşilde ve mavide sapma vardır. Fakat mavi, turkuaz renk ise yeşille mavinin birleşimidir. Bu yüzden iradeyi güçlendirir. E, obeziteyle savaş en güçlü renk turkuazdır. Artı e, iradeyi güçlendirdiği için de yaptığınız işlere daha doğru karar verirsiniz.
E zaten açıklamalarınız da öyle e, taşlar yerine oturuyor ki Aydan Hanımcığım. E, tabiat anaya baktığımızda yemyeşil.
Mucize.
Denize baktığımızda masmavi, ikisi de huzur veriyor bizlere. Aydan Hanımcığım, iş görüşmelerine giderken özellikle uzak durmamız gereken renkler hangileri?
İş görüşmesine giderken asla giyilmemesi gereken renk kahverengidir. Kara, kahverengi para tahsil ettirmeyen tek renktir. E, hücrelerde triptofan amino asit seviyelerini etkiler. Bu da ne demektir? E, hücrelerde hızlandırıcı etkiye sahip olursunuz. Siz de sportif bir etkiye sahip olursunuz. Sportif etkinin kime faydası vardır? Spor yapana. Hiçbir zaman bu enerji patrona dönüşmez. E, söylemlerimden sonra birçok banka kahverengi yasakladı. Yine kahverengi giyeceğim diretiyorsanız kırmızı bir obje, kırmızı bir fular, kırmızı bir takı, kırmızı bir ruj kullanabilirsiniz. Kırmızı bir kravat kullanabilirsiniz. Enerjisini değiştirebilirsiniz. Çünkü giyim sizin taşıdığınız enerjiyi belirler. Dalga boyu olarak yansıyan bir enerji vardır. Ben bugün pembe giydim sizin gibi. Ben size bütün pembe dalga boylarını gönderiyorum. Fakat üstüne tutulan bir enerji var. Her gün aynı oranda tutulan bir enerji de hücreler arası blokajlara sebep olur. Bu yüzden e, hafta yedi gün her gün bir renk giyin. Kadınlarımız çok becerikli. Bir fular takarak, bir aksesuar örerek bunları yapabilirler. Her gün bir renk giyin diyorum. E, griye gelince sürekli gri giymek de enerjim yok dersiniz. Mesela light ürünler gri renktir. Dikkat ederseniz ne der? Beyin kimyası olarak benim enerjim yok. Aslında öyle değildir. Yediğiniz zaman e, kalori kilo alırsınız ama gri e, yalnızlık rengidir. Boşluktadır. İnsanlar cenazeye giderken hep gri giyerler. Önünü göremez, insan gri giyer. Önünü göremez, siyah giyer bütün olarak. Çünkü maskeler.
Bakın yaptığım bir araştırmada insanlar pazartesi günü işe giderken hep siyah giyerler. Çünkü işe gitmek istemez, maske takarlar.
Mutsuzlar.
Evet, siyah giyerler, göstermek istemezler. Ama hafta sonu cuma gelir renklenir, şenlenirler. Çünkü hafta sonu. Bu yüzden her gün bir renk giyin. Hayatınızda renklere yer açın. Renkleri tanıyın ve renkleri alın.
Bir de sizin çok güzel bir sözünüz var. Ee, en son onu da almak istiyorum. Ee, dua niteliğinde bir sözünüz var.
Renk ve enerji renkli kalın diyorum. Hayatınızda renklere yer açın.
Bunu da alacağım. Peki e, beyin kimyasına göre bizler nasıl giyinmeliyiz?
Şimdi e, beyin kimyası dediğimiz zaman göz burada harekete geçiyor. İlk önce gözden başlıyor renkli yolculuk. Siz rengi gördüğünüz zaman beyindeki bütün hormon bezleriniz tetikleniyor. Bu da yedi mucize renkte saklı. yedi mucize renkte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, çift mavi ve eflatun. Bu yedi renk, mucize renk vücudumuzda yedi hormon beziyle örtüşüyor. Örneğin siz kırmızıyı gördüğünüz zaman adrenalin ve noradrenalin salgılarsınız, böbrek üstü bezleriniz çalışır gibi. Bütün hormon bezleriniz tetiklenir. Mucize renklerde. Renkleri hayatınıza alın ve nasıl hayatınızın değiştiğini görün.
Sevgili hanımlar, şimdi de sevdiğimiz renkleri nasıl kombine ederiz? Aydan Hanım'dan onu dinleyelim.
Siz karşı taraftan cesur, atak, kendinden emin ve son sözü söyleyen bir yapıda görünmek istiyorsanız kırmızıyı, tamamlayıcı renk turkuazı tercih etmek zorundasınız. Siz karşı taraftan zihin enerjisi yüksek, dengeli, huzurlu bir yapıda görünmek istiyorsanız yeşili, tamamlayıcı renk magentayı kullanmak zorundasınız. Siz karşı taraftan alçak gönüllü, kibar, herkesin fikir danıştığı bir yapıda görünmek istiyorsanız sarıyı, tamamlayıcı renk eflatunu kullanmak zorundasınız. Siz karşı taraftan barışçıl, kibar e, ve yaptığı işi mükemmel yapmaya çalışan bir yapıda görünmek istiyorsanız maviyi, tamamlayıcı renk turuncuyu kullanmak zorundasınız. Bu arada kadınlara bir şifre, bir düğüne gidecekler, bir ani karar verecekler. Hangi renge karar vermeleri gerektiği için e, e, gelincik kırmızı bir mucize. Bütün tenlerde, bütün saçlar tek giden renk gelincik kırmızısıdır.
O zaman ne diyoruz? Derhal Aker mağazalarına gidip bir gelincik kırmızısı aksesuar en azından temin ediyoruz.
Evet. Mucize.
Efendim şimdi de artık hediyeleşme vakti geldi.
Teşekkür ederim.
Ee, bakalım e, armağanlarımızı beğenecek misiniz efendim? Şöyle.
Beğenmemem olur mu? Çok güzel bir düşündüğünüz için çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Bakalım bu renklerin anlamı, manaları neler? Şöyle açabiliriz.
Tabii ki. İlk önce süper kullanılmış. Bakın.
E, egoları kaldırıyor pembeyle. Turkuaz da iradeyi güçlendiriyor. Obeziteyle savaşta en etkili renk. E, burada kısmen kırmızı ve turuncu da görüyorum. Keyif veriyor. Geçirdiğimiz zamanların e, keyfini alıyoruz. E, hayattan zevk alıyoruz. Yeniden duygularımızı yönlendiriyor. Ve mutluluk var. Egoları kaldırıyor. Eflatunlar, morlar. Şiddeti azaltıyor. Bir insanın yaşaması için en güzel renkler. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel seçmişsiniz.
Güle güle kullanın, iyi günlerde kullanın.
Evet.
Ama bizim bir sürprizimiz daha var. Bir sürprizimiz daha var efendim. Bakalım bunu beğenecek misiniz?
Beni mahcup ettiniz her şeyden. Ben çok teşekkür ediyorum. Oo, eflatun, mor. Egoları kaldırıyor ve şiddeti azaltıyor. Hazır Dünya Kadınlar Günü'nde geliyorken vereceğim mesaj şudur. Ee, kadınların, Türk kadınları için özellikle toplumun renkleri, en ufak renk tanecikleri, kendilerini sevmelerini istiyorum. Kendini seven insan özgürdür. Özgür olan insan başarılıdır, mutludur. Evinde en güzel yemekleri yapar. Yani başarı demek illaki gidip bir yerde çalışmak değil. Hayattaki başarıdır. Çocuğunu yetiştirmekte başarıdır. Çocuğunu gösterdiği sevgideki başarıdır. Bu yüzden renkleri hayatına alsınlar. Zaten doğuya gidildikçe insanlar mutlu fakat bir şeyleri yok. Çünkü renkleri doğru kullanıyorlar.
Peki Türkiye e, renkler skalasında nasıl bir renge sahip?
Türkiye e, karakter rengi turkuaz.
Evet.
E, zaten e, Türkiye'nin turkuaz rengini söylemlerimden sonra protokol halısı turkuaz oldu. Gerçek rengi turkuaz. Çünkü kırmızı anlı şanlı bir Türk bayrağımız var. Gökyüzünde kanımızı taşıyor her şeyimiz. Ee, bunun olumlu enerjisini daha arttırmak için turkuaza ihtiyaç var. Çünkü tamamlayıcı rengi turkuaz. Turkuaz orada iradeyi güçlendiriyor. Hiçbir özellik bir ülkede yok turkuaz renk gibi. İradesi güçlü bir ülke. Nereye koysanız bir Türk insanı yeşerir, canlı kalır ve adapte olur. Hiçbir ülkede bu özellik yok karakter olarak. Ve e, konulan halıların yanındaki ayaklı altın e, ayaklıklar da orada e, asalet ve soyluluk katıyor. Ve kırmızı olumlu enerjisi, kırmızı Türk bayrağının coşkulu enerjisini arttırıyor.
Teşekkür ediyoruz yeniden konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim tekrar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Renk ve enerji renkli kalın.
Ben sizden bir temenni rica ediyorum. Bir temenni şu anda bizi izleyen, değerli izleyenlerimize, sevgili Aker Kadın Kulübü üyelerine nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Ben şöyle diyorum. Hafta yedi gün, her gün bir renk giyin. Renkli beslenin ve e, hayatta kendiniz için istediğiniz ne varsa özgür olarak severek yapın. Sevgiyle her şey mükemmel olur.
Efendim Aker Kadın Kulübü'nde bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.